Görüldüğü üzere Black Panther navigasyon sistemini izliyoruz. Ee, şu an S D kartımız takılı. S D kartta video formatını izliyoruz. Cihazımız çok hızlı olduğu için S D kartta bile rahatlıkla, e, görüntü alabiliyorsunuz. Ee, burada, e, yerli yabancı birçok video klibini, e, S D kartın içine atabiliyoruz. Aynı zamanda bu cihazımız beş yüz gigabayt hard disk de destekliyor. Ee, yine, e, menümüz orijinal B M W menüsü. Bir menü alabilir miyiz? Evet, bu görüldüğü, e, B M W'nin kendi kullandığı orijinal menüyle birebir aynı imaja sahip. Cihazımız oldukça da hızlı bir cihaz. Şu an, e, diğer şu radyo fonksiyonunu izliyorsunuz. E, R D S fonksiyonuna sahip aynı zamanda. Görüldüğü üzere. E, is-, aynı zamanda pratik kullanımı da sahip. R D S fonksiyonu. Yine direksiyon kumandamız görüldüğü üzere, e, direksiyon kumandamız da sıkıntısız çalışmakta.
Akbank ve AvivaSA'yla bireysel emekliliğe adım atanlar kazanıyor.
Araçla tam bir uyum içerisinde. Yine fonksiyonlarını görmek istediğimiz zaman, e, ana menü fonksiyonlarına geldiğimizde C D, A U X, ayar, harici giriş, U S B, yine çıktığımız zaman navigasyon, Bluetooth, radyo, disk, T V, iPod bağlanma özelliklerini orijinal menüsüyle beraber görüyoruz. Aynı zamanda görüldüğü üzere tam bir, e, araç üzerinde tam bir oturma ve, e, diri görünümü, e, merdiven altı bir cihaz olmadığı imajını veriyor. Doğubank'taki cihazlara benzemiyor. Kaliteli, e, arabaya yakışan bir cihaz pozisyonunda. Yine alttaki klima ile renk uyuşması vesaire diğer kaliteli bir görünümü. E, evet. Yine, e, buradan da rahatlıkla diğer, e, fonksiyonları çok rahat izleyebiliyoruz.
Bilgisayar başında kimler var? Mail geldi, açtım, şey yazıyor.
Direksiyon kumandamızı bir daha izledik. Teşekkür ederim.